Herkese merhaba, Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle yine karşınızdayım. Alışkanlık olduğu üzere yine ekonomiyle başlayacağız. Şimdi eskilerin bildiği ve Çavuşesku döneminde Çavuşesku'nun fantastik projelerinden birisi vardı. Bükreş'i Tuna Nehri'ne bağlamak. Çünkü Tuna Nehri Bükreş'in güneyinden Bulgaristan'la sınır çizerek yaklaşık elli kilometre güneyden geçiyor. Tabi Bükreş'i Tuna Nehri'ne bağlayan Dambovita Nehri ve ardından da Argeş Nehri var. İki ardışık iki nehirle Bükreş aslında Tuna Nehri'ne bağlanmış oluyor. İşte Çavuşesku'nun o Bükreş'i Tuna Nehri'ne bağlama projesi bir zamanlar e, gündeme gelmişti yeniden hani geçtiğimiz yıllarda. Fakat şimdi biraz daha ete kemiğe büründü denebilir. Bu kez daha e, böyle makul fiyatlarla, daha basit, böyle daha iddiasız bir proje olarak e, her iki nehirde, hani hem Dambovita Nehri'nde hem de Argeş Nehri'nde bir ıslah çalışması planlanmış. Bu planlama için şu anda iki tane firma e, ihaleye katılmak üzere teklif vermiş. on bir aylık bir dönemi içeriyor bu proje ve e, bir nokta iki milyon e, euroluk bir e, bütçe ayrılıyor. altı milyon lei tahmini bütçe şu an için öngörülen ve e, bu şekilde e, her iki nehrin ıslahıyla da e, Bükreş'ten Tuna Nehri'ne kadarki olan o nehir bağlantısının üzerinde hani böyle e, en azından orta ölçekli, küçük ölçekli tekneler, vapurlar, belki e, başkent Bükreş'in başkentliğinden, o kalabalıklığından faydalanarak belki orada değişik e, turistik aktiviteler de yapılabilir, bir cazibesi olabilir. Böyle bir proje şu anda gündeme geldi, ihalesi açıldı. Bakalım gerçekleşirse Bükreş için bir yenilik olmuş olacak. Ben de bunu ilk haber olarak sizlerle paylaşmak istedim. Ee, ekonomiyle devam edecek olursak e, Avrupa Eurostat'ın, biliyorsunuz Avrupa Birliği e, ülkeleri arasında istatistikler yayınlar sürekli. E, Eurostat'ın bir e, istatistiğinde Romanya ilk sırada yer almış. Nedir o? Yoksulluk ve e, buna karşı e, oluşan e, riskler. Bu risklerde e, Romanya e, yüzde otuz dört nokta, Romenlerin yüzde otuz dört nokta dördü bu riski yaşıyor. Bu riski, bu e, korkuyu üzerinde bu hissediyor. E, Romanya'yı ise Bulgaristan e, te, e, takip ediyor. O da yüzde otuz bir, yani Romanya bu noktada Bulgaristan'ın dahi önüne geçmiş. Tabi burada biraz da nüfus ve e, istikrarsızlıklar, ekonomik istikrarsızlıklar vesaire de e, öne geçmiş olabilir. En azından fark edilmiş olabilir. E, bununla ilgili detay bilgileri sayfamızda e, bulabileceksiniz. Şimdilik bu kadarla yetinmiş olayım. E, bir başka e, Konumuz e, trafik kazalarıyla ilgili. Romanya'da daha önceden de bahsetmiştim belki dolaylı olarak. Romanya trafik ölümlü trafik kazalarında da Avrupa birincisi ve e, yine istatistikten Avrupa Komisyonu verilerine göre söyleyeyim size, e, milyonda doksan iki kişi yılda, bir yılda iki bin yirmi bir raporunda milyonda doksan iki kişi ölmüş Romanya topraklarında trafik kazalarında. Ee, Bulgaristan'da yine Bulgaristan ikinci sırada yer alıyor. O da binde, e, milyonda seksen bir kişi. Yani e, Romanya milyonda doksan iki ile ilk sırada, e, Bulgaristan binde, milyonda seksen bir ile ikinci sırada yer alıyor. Peki e, en düşük ülkeler, kazaların en düşük olduğu ülkeler nerelerdir derseniz İsveç ve Danimarka, buralarda da milyonda yirmi iki can kaybı olmuş. Peki iki bin yirmi bir yılında toplam Avrupa Birliği genelinde, bütün Avrupa Birliği ülkelerinde iki bin yirmi birde kaç kişi ölmüş dersiniz e, trafik kazalarında? on dokuz bin dokuz yüz kişi. Bu rakamda bu şekilde size aktarmış olalım. E, trafikle madem devam edelim. E, bu e, daha önceden bunun bir e, ön haberini vermiştim size. Hani e, üçüncü araç karışmazsa iki araç arasındaki hafif kazalarda hani böyle karşılıklı arabanızın torpido gözünde de oluyor e, o karşılıklı bir e, tutanak tutuyorsunuz. İşte sen şuradan geldin, ben buradan geldim falan diye böyle çiziyorsunuz ya. İşte artık onu e, hani torpido gözünde bir kağıt saklamanız artık gerek yok. Çünkü artık bunu mobil uygulama üzerinden yapabileceksiniz. Tabi Amiabila, e, Romence okunuşuyla söylüyorum, e, adlı bir application şu anda e, Google Play'e ve App Store'a kondu. E, bunu indirerek artık böyle bir kaza durumunda, hafif kazalarda e, bu formu online doldurabileceksiniz. Doldu, e, hemen öyle ayakta hep hiçbir şekilde başka bir kağıda vesaire kaleme ihtiyaç duymaksızın doldurup anında göndereceksiniz. Böyle bir kolaylık olmuş oldu bütün otomobil, bütün araç sahipleri için. Bunu dikkatinize sunmuş olayım. Başkent Bükreşliler için bir haber vereyim. Her ne kadar havalar şu anda sıcak olsa da bir hani deneme mahiyetinde başkent Bükreş'te yarından itibaren kaloriferler şöyle bir yanacak. Efendim bir e, kontrol yapılacak. Tabii siz de e, kaloriferlerinizi e, tabii her yerde aynı saatlerde yanmadığı için başkent Bükreş'te oturanlar için söyleyeyim. E, kaloriferlerinizi kontrol edin herhangi bir akma vesaire durumunda. Çünkü ilk e, su veriminde bu türlü arızalar, bu türlü sıkıntılar olabilir. Bu arada doğalgaz e, doluluk oranı da e, depolama oranı yüzde doksan şu anda Romanya'da. Dolayısıyla hani bu açıdan da şu anda bir problem gözükmüyor. En azından hani şu an için sebepler bazında hazırlıklar hazırlıklara bakınca Romanya tamam hazırlıklarını yapmış diyebiliriz. Şimdi size eğitimle devam edeceğim. Bir vereceğim gündem, güzel örnek bir gündem. Braşov'da bir dernek bu e, inisiyatifi geliştirmiş, bu projeyi. Ne yapmış? E, biliyorsunuz Romanya'da fakirlikten dolayı öğrenciler okullara devam etmiyorlar. Ya da e, köy yerlerinde işte anasının babasının e, İşine gücüne yardım ya da efendim işte bakımsızlık ya da efendim başında herhangi birisinin olmaması, ilgilenecek birisinin olmaması gibi sebeplerle öğrencilerin motivasyonları bozuluyor ve okula devam etmiyorlar. İşte bu dernek okula devamı teşvik eden bir uygulama getirmiş. Nasıl? Okula devam ettiğiniz günlerde puan kazanıyorsunuz. Sonra bu puanlar toplanıyor. Cuma günü toplam bir puan elde ediyorsunuz. Okula devam ettiğiniz kadar bir puan elde ediyorsunuz. Ve bu puanlardan mesela eğer on puan alırsanız on puana bir çift ayakkabı alabiliyorsunuz. on beş puana da bir sırt çantası alabiliyorsunuz. Tabii başka maddeler, başka malzemeler var ama bir öğrencinin, bir evin ihtiyacı olabilecek temel malzemeler. Dolayısıyla artık e, yani okula devam ederek puan kazanabilirsiniz. Kazandığınız puanlarla da alışveriş yapabilirsiniz. Evinizin ya da şahsi, şahsi bir okul için öğrencinin ihtiyacı olan malzemeleri alabilirsiniz. Güzel bir proje. E, ben de buradan bunu duyurarak alkışlamış, desteklemiş olayım. Bunu arzu ettim. Eğitimle devam edelim. Biliyorsunuz Romanya bu yıl ilk kez yeni bir modele geçmiş oldu. Daha çok tatil, kısa tatiller e, şeklinde. İşte ilk e, zaten beş Eylül'de başladı okullarda. Bir hafta daha erken başlamış oldu ve ilk tatil önümüzdeki hafta, yani bu cumadan itibaren öğrenciler bir hafta boyunca toplam işte dokuz gün diyebiliriz buna, e, tatile girmiş olacaklar. Bu devlet okulları için geçerli. Ee, özel okullar ise bu hafta içerisinde bazı özel okulların tatil olduğunu, eğer özel okullarda çocuğu okuyanlar varsa zaten bunu söyleyecektir. E, onlar arasında bir haftalık bir fark olmuş olacak ama e, bir sonraki tak, e, tatil ise yirmi üç Aralık'taki o hani e, Noel öncesi, bu Noel dönemindeki iki haftalık e, tatili kapsamış olacak. E, bakalım bu yeni deneme, yeni model, öğretim modeli, eğitim modeli e, öğrencilere faydalı olacak mı? Bunu da belki zaman içerisinde, belki yılın sonunda görme, değerlendirme imkanımız olmuş olacak. Ee, sona doğru bir örnek, güzel haber vermiş olayım size. on dört yaşında bir kız, yani on dört yaşını birkaç ay geçmiş, on beşinden gün alıyor diyelim. Alice Ene diye bir kız. Ee, tabii babasının yolundan gidiyor çünkü babası da yirmi yıl, yirmi yıllık otomobil pilotu, driftçi. Ve bu kız e, dünyanın en küçük, en e, genç e, drift, profesyonel drift pilotu e, unvanını kazanmış ve e, Guinness Rekorlar kitabına bu şekliyle girmiş. Tabii böyle bir mail e, alınca şaşırmış ve gerçekten hani hem e, beklemediği bir şey olmuş hem de yani babasının izinde böyle bir e, başarı, böyle bir e, kitapta yer alması onun adına ayrı bir gurur verici olmuş. Bunu da sizlere aktarmış e, oldum bir başarı hikayesi olarak. E, bültenimizi hava durumuyla kapatalım. Havalar nasıl? Dışarıda gördüğünüz gibi sıcak havalar tekrar başladı. Yani yazdan kalma günleri bir kez daha yaşıyoruz ve bu Ekim ayının sonuna kadar bu mevsimin normallerin üzerinde e, sıcaklıklar devam edecek. Bazı yüksek bölgelerde böyle ara ara e, yağış geçişleri ve hatta kar yağışı olsa da ama genel itibariyle mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklık olacağını Öngörüyorlar e, meteorologlar. Dolayısıyla e, giyim kuşamınızı buna göre ayarlamanızda fayda var. Bu haftayı bu şekilde kapatmış olalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.